Merhaba. Bugün size İsviçre'de ikinci el pazarından aldıklarımı göstermek istiyorum. İsviçre zengin bir ülke. Öyle olduğu için de ikinci el pazarları da oldukça kaliteli ve güzel ürünlere sahip. İsviçre yolunuz düşerse mutlaka bir ikinci el pazarına gezin. Yalnız şuna dikkat edin. Orada standlarda iki tür satış var. Biri bu işi ticari olarak yapanlar. Onları nasıl ayıracaksınız? Şezlonglarına oturuyorlar. Siz onlara yanaştığınızda kafalarını bile kaldırmıyorlar, ilgilenmiyorlar. Ama evindeki fazlasını buraya getirip satmak isteyen, aslında çoğunlukla para kazanmak değil, hem evdeki fazlalıktan kurtulmak hem de hobi olarak bu işi yapıp çocuklarına da bir şeyler göstermek istediklerinden oraya gelenler var. Asıl onlardan alın. O ürünleri hem kaliteli oluyor hem de çok ucuz oluyor hem de çok rahat pazarlık edebiliyorsunuz. Şimdi size aldıklarımı bir göstereyim. Ee, şöyle bir mıknatıslı bir not defteri aldım. Şöyle. Bunu elli kuruşa aldım. Çoğunda pazarlık yaptım. Bu böyle bir nihale. Bunu da elli kuruşa aldım. elli kuruş derken buranın rabası, yani bir frankın yarısı. Bir frankla euro aşağı yukarı aynı. Onu söylemeyi unuttum. Şöyle iki tane çok sevdim, beğendim. Askı aldım. Bunları ikisi birer euro, yani tanesi birer euro dedi. İkisine bir birer frank dedi, özür dilerim. E, ikisine bir frank versem olur mu dedim. Tamam ver dedi. Bunu da bir frank aldım. Niye aldım bilmiyorum. Çok beğendim. Aldım. Şu Hollanda'dan gelme bir çan. Bunu da bir frank aldım. Şu İngiliz tabakları var. Şöyle. Bunlar iki tane. Bunları da tanesini bir franktan aldım. Şöyle bir servis seti aldım. Bunları çok beğendim. Şuraları mine galiba. En pahalı aldığım ürün bu. beş frank dedi ikisine. dört olur mu dedim. Olur dedi. Bunları dört franktan aldım. Fincan var. Fincan ve altlığı. Ee, bu da ikisi, yani ayrı ayrı parça olarak fiyatlandırıyorlar bazen. Bu öyle değil. İkisini bir frank aldım. Şöyle bir şey aldım. Aslında bu tablo. Duvara asabiliyorsunuz ama ben nihale olarak düşündüm. Bunu da bir frank aldım. Şöyle dondurmalıklarım var. Bunlar da üç tane. üç tanesini bir franga verdi. Bir küçük tencere her zaman işe yarıyor. Küçük tencere aldım. Bu ocağa dayanıklı, fırına girebilen bir tencere. Buna da ya iki ya üç frank verdim.
Bir tane bardağım var. Burasında böyle metal bir aksesuar var. Bunu bir frank dedi. Aynı tezgahta bir de şöyle bir kahve fincanı vardı büyükçe. Buna da iki frank dedi. İkisi bir frank olur mu dedim. Olur dedi sağ olsun. Gene böyle bir şu tepesindeki tutacağı çok hoşuma gitti. Onun için bunu aldım. Bu şekilde. Bu ocağın üstüne konmuyor dedi. Bilmiyorlar, pek emin değiller. Ama benim için fark etmez. Çok beğendiğim için. Bunu da ya bir ya iki frank aldım. Büyük ihtimal bir frank aldım ama iki almış olma ihtimalim de var. Bu fırına girebilen bir ürün. Şöyle bir, burada peynir çok meşhur ya. Bir sürü peynir tabakları var. Böyle bir peynir tabağı aldım. Şöyle de çıkabiliyor. İsterseniz buradan da açıp peynirini, peyniri alabiliyorsunuz. Bir de gratis diye bir şey var burada. Çok e, satamadıklarını ya da işte elden çıkarmak için bir an önce kurtulayım dediklerini gratis diye yazıp koyuyorlar. Bu da Afrika'dan gelme tahta bir şey. E, bu gratis demek ücretsiz alabilirsiniz demek. Son olarak da böyle bir Nike çanta var. Spor çantası gibi. Biraz daha şöyle uzaktan tutsam. E, bunu çok beğendim. Aslında pembe falan ama ne kadar dedim? iki frank dedi. Ya iki, iki frank, bir frank olmaz mı dedim. Türk mantığıyla. Olmaz, o Nike, Nike'ın ürünü dedi. Düşündüm, bir frank için ne yapıyorum, ne saçmalı, saçmalıyorum. Bu yani her türlü ucuz. Bir de temiz bayağı, hiç hani kullanılmış, çok az kullanılmış ya da. Dediğim gibi bunların ürünleri hem çok düzgün hem çok temiz oluyor. iki franka da bunu aldım. Eğer İsviçre yolunuz düşerse kesinlikle ikinci el pazarlarını takip edin. İyi alışverişler. Görüşmek üzere.